Bayanlar, baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılında okuduğum kitaplardan bahsettiğim ve izlediğim film ve dizilerden favorilerde bahsettiğim videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, aslında normalde bu videoyu her yıl olduğu gibi iki bin yirmi üç yılı favorilerimden bahsettiğim bir video olarak çekmeyi planlıyordum ama, e, yaşadığım, e, bazı sıkıntılardan ötürü, e, videoyu çekmeyi planladığım esnada, e, iki bin yirmi üç yılında belirlediğim favorilerimin dışında başka hiçbir kitabı incelemediğimi fark ettim ve o yüzden video konseptini değiştirmeye karar verdim. Ve bu videoda sadece sizlere kitaplardan bahsederken bu kanalda yorumladığımız kitaplardan kısaca bahsettiğim bir video olarak sunacağım ve sonrasında da izlediğim film ve dizilerden bu yıl içerisinde favori olarak belirlediğim film ve dizilerden bahsedeceğim. E, iki bin yirmi üç yılı benim açımdan oldukça sıkıntılı bir yıldı. E, ilk defa bir dükkan açmış ve hiç bilmediğim bir sektöre adım atmıştım ve, e, bunun yarattığı psikolojiden ötürü ilk başlarda kitap okuyamadım ve, e, sonrasında tam kendimi toparladığım esnada, e, babamı kaybettim ve bu iki olay bir araya geldiğinde ben bir depresyon sürecine girdim ve depresyon sürecine girdiğim için de ne kitap okuyabildim ne de film ve dizi izleyebildim. E, o yüzden iki bin yirmi üç yılı bir istisna olarak, e, yıllar arasında geçirdiğim en verimsiz yıl olarak benim karşıma çıkmış oldu ve, e, geçmişte çektiğim kitap yorum videolarına bakarsanız hep okuduğum rakamlar kendi içlerinde oldukça dolu olsalar da o yılı verimsiz geçirdiğimden, e, şikayet ettiğim, e, videolar görürsünüz. Ama bu yıl ilk defa bu verimsizlik beni çok da rahatsız etmedi. E, çünkü yaşadığım sorunlar ve yaşadığım kayıp göz önüne alındığında, e, bu yıl on tane kitap okumuş olmak ya da kanalda üç tane kitap, e, yorumlamış olmak benim için o kadar da sorun değil. Ve bu yılın beni bu açıdan biraz olsun büyüttüğünü ve olaya farklı açılardan bakmamı sağladığını düşünüyorum. O yüzden yaşadığım tüm olumsuzluklara ve kayba rağmen hala bir yönden olaylara pozitif bakmaya çalışıyorum. Ee, iş, neyse bu kısmı biraz es geçelim isterseniz ve hızlıca okuduğum kitaplardan bahsettiğim kısma geçelim. Ee, bu yıl kanalda üç tane kitap yorumladık ve bunlardan ilk üçü aslında, e, You serisinin kitapları ama kendilerinden bolca bahsettiğim ve üzerine bolca konuştuğumuz için onları es geçmek istiyorum. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında yine You'dan bahsedeceğimiz için bu kısmı es geçmekte yarar var. Onun dışında normal şekilde yorumladığım kitaplara bakacak olursak ilki, e, yeni tanışmış olduğum bir yazarın kitabı olan Ne Yaptığını Biliyorum kitabı.
E, bu yazarda iki farklı karakterin gözünden bizlere bir cinayet hikayesi anlatılıyor. E, bu karakterlerden bir tanesi bir polis ve bir diğeri de gazeteci bir ablamız. E, bu ikisinin geçmişte yaşadığı bazı olaylar olmuş ve e, boşanmalı bir evlilik geçirmişler. E, hem bu iki karakterin geçmişte yaşadığı olayları hem de günümüze dönerek bu e, katilin kim olduğunu bulmaya çalıştığımız bir olay örgüsü okuyoruz ve tıpkı biz de onlar gibi katilin kim olduğunu bilmiyoruz ve bu da olaya ayrı bir gizem havası katmıyor değil. E, aslında sizlere bahsetme şansım olsaydı bu yazarın devamında Taş Kağıt Makas ismindeki kitabını da okumuştum ama kanalda kendisini yorumlayamadığım için e, onu bu listeye dahil etmek istemedim. Bu arada şunu da hatırlatmaya da yarar var. Bu e, videoda gösterdiğim üç kitap dışında tabii ki kitaplar okudum ama kendilerini kanalda yorumlayamadığım için listeye dahil etmek istemedim ve o yüzden ortaya biraz farklı bir video çıkmış oldu. O yüzden e, bu video içeriğini sizlere güzel bir şekilde sunamadığım için lütfen kusura bakmayın. Bu yıllık böyle olsun. iki bin yirmi dörtte bunun acısını daha iyi bir şekilde çıkaracağımızdan emin olabilirsiniz. E, bu yıl okuduğum ve kanalda yorumladığım başka bir kitap da Kusursuz Evlilik'ti. Her ne kadar kendilerini Epsilon Yayın Evi'ni yani You serisinin devam kitabını henüz çıkaramadıkları için küsmüş ve kırgın olmuş olsam da e, Kusursuz Evlilik kitabı benim ilgimi çekti ve kapağını gördüğüm anda ve hikaye temasına baktığımda e, o You serisinin bende yarattığı boşluğu doldurabileceğini düşündüm ve hikaye teması açısından da You'nun üçüncü sezonunu anımsatan bir hikaye okuyacağımı düşünüyordum ve o yüzden heyecanla kitabı satın aldım. Tabi tam olarak olmasa da beklentilerimi yüksek oranda karşıladığını söyleyebilirim. Ee, yine bu hikayede iki karakterin gözünden bizlere anlatılıyor. Ee, karakterlerden birisi yazar, bir diğeri de boşanma avukatı olamız ablamız. Ee, bu ikisi evliler ve abimiz, yani yazar olan abimiz ablamızı birisiyle aldatıyor ve sonrasında karısıyla birlikte tuttukları evde metresi ölü bulununca bu suç abimizin üstüne kalıyor ve e, bu e, avukat olan ablamız da e, evlilik yemininin bir getirisi olarak kocasının suçsuz olduğunu ispatlamaya çalışarak katilin kim olduğunu bulmaya çalıştığımız bir hikayeyi bizlere anlatıyor ve biz de iki farklı karakterin gözünden hikayeyi deneyimleyerek abimiz suçlu mu suçsuz mu onu anlamaya çalışıyor ya da katilin kim olduğunu bulmaya çalıştığımız bir hikaye okuyoruz. Bu yıl içerisinde kanalda yorumladığım son kitapta İyi Bir Kız Cinayet Rehberi serisinin son kitabı olan İyi Kız Ölüme Çok Yakın.
Kendisini duyurusu yapıldığı anda uzun zamandır beklemiş olsam da e, bu yaşadığım sorunlardan ötürü kendisini çok geç bir şekilde okuma şansım oldu ve bu durum beni biraz üzdü. E, ve serinin üçüncü kitabı da e, serinin diğer kitapları kadar güzel ve başarılıydı. Yine serinin bu kitabında Pep'in yine bir cinayeti çözmeye çalıştığı bir e, olay örgüsü okuyoruz ve serinin üçüncü kitabı diğer kitaplara kıyasla burada bir mihenk taşı oluşturuyor ve e, serinin bu kitabı için bir cinayetin anatomisi diyebileceğimiz bir hikaye anlatımı olduğunu düşünüyorum. Kendisi gerçekten bu konuda çok başarılı ve oldukça iyi bir hikaye anlatımını bizlere sunuyor. Bu arada sadece kendi başına iyi bir hikaye anlatmasının yanı sıra aynı zamanda serinin önceki hikayelerindeki yaratılan boşluğu da iyi bir şekilde doldurması yönüyle ortaya çok iyi bir hikaye sunumu çıkardığını söyleyebiliriz. Bu kanalda yorumladığımız kitaplarla ilgili bahsedeceğimiz kısım şimdilik bu kadardı. Gelelim bu yıl içerisinde izlediğim film ve dizilerden favorim olan yapımlara. E, bu yıl aynı kitaplarda olduğu gibi film ve dizilerde de aslında çok fazla bir yapıma göz atma şansım olmadı. E, sinema olarak bir istisna yaparak ilk defa bu yıl üç tane filme gitme şansım oldu. E, bunlardan bir tanesi çocukluğumun efsanesi ve artık benim için birazcık duygusal bir yöne sahip olan Hızlı ve Öfkeli. E, bir diğeri Örümcek Adam, Örümcek Adam Evrenine Giriş animasyon filmi ve birisi de Oppenheimer. E, aslında Hızlı ve Öfkeli'nin biraz şöyle hüzünlü bir hikayesi var benim için. Şimdi videoyu çok karamsar ve duygusal bir tonda çekmek istemediğim için bazı şeylerden bahsetmiyorum ama e, bu filmin duyurusu yapıldığında ben filmin çıkış tarihine kadar gün sayarak o günün gelmesini beklemiştim ve sonrasında o filmin e, çıkacağı gün geldiğinde kardeşimle birlikte o filmi izlemeye gittik <laughs> ve o filmden bir gün sonra da babamın ölüm haberini aldım. Yani e, sizlere buradan sadece verebileceğim tek bir mesaj var. Hayatınızın en mutlu anıyla en mutsuz anında bazen yirmi dört saatten daha az bir süre olabiliyor. O yüzden hayat hiç de tahmin etmediğiniz şeyleri sizlere sunabiliyor. O yüzden benden size tavsiye, hayatın her anının tadını çıkararak ve bazı şeyleri sorun olarak görseniz bile onları kafaya takmadan yaşamanızı ve en önemlisi sevdiğiniz insanlara kıymet verdiğiniz ve onlarla bolca vakit geçirdiğiniz bir hayat yaşamanızı tavsiye ederim. Yani hayat o kadar adi. Yani size hiç beklemediğiniz hikayeler sunabiliyor.
E, bu yapımlar arasında da e, benim en çok hoşuma giden Oppenheimer oldu. E, her ne kadar üçü de kendi içlerinde başarılı olsalar da, mesela Hızlı ve Öfkeli'nin kendine has nostaljik bir hissi olsa da bende, e, ben Oppenheimer diyeceğim. Çünkü e, Nolan çok başarılı bir yönetmen ve Nolan bu konuda işinin en iyisi bence. Ve Oppenheimer da onun benim gözümde şimdilik ustalık eseri. E, her ne kadar çıktığı zaman birçok tartışmaya konu olsa da, kimileri siyasi içerik barındırması sebebiyle çok beğenmese de ya da ağır bir tona sahip olsa da ben kendisini çok başarılı buldum. Bu arada kendisi benim sinemada izlediğim ilk altyazılı film. O yüzden e, her anlamda benim için özel bir yere sahip olacak. E, izlediğim diziler arasından da yine benim için favori, bu yılın favorisi You'ydu. E, onunla birlikte The Last of Us'ı da izlemiştim ama The Last of Us'ı tam tamamlayamadım. E, o yüzden e, tamamladığım için ve iyi bir hikaye sunduğu için You'nun dördüncü sezonu benim için bu yılın favorileri listesinde. Ve şunu söyleyeyim, bunu belirlerken kesinlikle objektif bir şekilde belirledim. E, You'yu çok sevmemin konuyla çok bir alakası yok. E, bunu da sizlere şöyle kısaca açıklayayım. E, benim gibi You dizisini severek izleyen kitle bilir ki You'nun kitlesi kendine hastır ve niş bir kitlesi vardır. Tıpkı Ölmek için on üç Sebebin çıktığı dönemde Ölmek için on üç Sebep'te olduğu gibi. Biz böyle e, bir duyuru yapıldığında ya da e, bir fragman duyurusu yapıldığında e, öyle çok e, medyada etkisini göremezsiniz. Aynı şeyi La Casa de Papel için söylemek mümkün mü? Tabii ki değil. La Casa de Papel ya da Stranger Things bir spin-off duyurusu yaptığında ya da fragman tarih duyurusu yaptığında ya da fragmanını yayınladığında bu fragmanların ya da duyuruların uzun süre medyada trendlerde kaldığını görürsünüz. Çünkü hem La Casa de Papel hem de Stranger Things ve Netflix'in böyle marka diyebileceğimiz başka isimleri e, medyada kendine yer bulurken You kendine has bir kitleye sahip olduğu için e, bu konuda meyvesini tam olarak alamayan bir yapım ve bu benim için aslında birazcık da iyi bir sebep. Çünkü You böyle çok eleştiriye açık bir yapım olduğu için e, kendine has bir kitlesi olması benim için her zaman hoş bir detay olmuştur. Ama bu dördüncü sezon bir istisna oldu. E, ve e, çıktığı zaman da Netflix'in trendlerinde uzun bir süre kaldı ve sonrasında e, bir ilki gerçekleştirerek e, çıktığı zaman da e, Twitter'da uzun süre gündemde kaldı. Normalde yeni sezon duyurusu yapıldığında Twitter gündeminde You'yu çok göremezsiniz. Ya çok az tweet atılmıştır ya da e, kendisini hiç göremezsiniz. Dördüncü sezon bu konuda da bir istisnayı başararak e, kitlesini hızlı bir şekilde katladı ve e, yazarının duyurusuna e, Gördüğüm kadarıyla bir duyuru yapmıştı kendisi. E, kendileri bu yıl yaklaşık olarak yüz milyon falan e, izlenme dakikasına ulaşmışlar. yüz milyondan daha fazlaydı hatta. Baya bir rakam söylemişti ama şu an hatırlayamayacağım. E, bu e, o yapımı yapan kişiler için de biraz sürpriz olduğu için kendileri de bu durumdan hoşnut olduklarını falan belirtmişler hatta. Yani bu durum hem benim için gurur verici olsa da hem de biraz tedirgin edici aslında. Sebebi de başta söylediğim gibi yani e, You'nun içeriğinin biraz tuhaf olması ve Joe'nun da çok eleştiriye açık bir karakter olmasından ötürü yani böyle You'nun bir an popüler olması beni biraz rahatsız etmedi değil açıkçası. O yüzden hem gururlandım hem de biraz e, tedirgin olduğum bir olay oldu You ile ilgili. E, umarım aynı başarıyı You'nun beşinci sezonunda da görerek e, seriye veda ederiz diye umut ediyorum. Aslında bu kısımdan bahsederken You'nun dördüncü kitabının çıktığı ve kendisini kesinlikle yılın favorileri listesine koyduğum bir video yapmayı çok isterdim ama Epsilon Yayınevi maalesef bu konuda elini ağırdan almayı seven bir yayınevi. O yüzden bu durum konusunda söylenecek bir şey yok. E, benim bu yıl içerisindeki favorilerim bu şekildeydi. Sizin favorilerinizi de merak ediyorum bu arada. E, izlediğiniz filmlerden, izlediğiniz dizilerden ya da okuduğunuz kitaplardan favorileriniz varsa e, yorumlara yazarsanız sevinirim. E, bu konular hakkında sizlerle sohbet etmeyi seviyorum biliyorsunuz. E, videonun yavaş yavaş sonuna gelirken e, bu yıl sizlere sizlerin beklediği tarzda bir içerik sunamadığım için özür dilemek istiyorum. E, kusuruma bakmayın. Yani dediğim gibi gerçekten yaşadığım problemler göz önüne alındığında e, bu az kitap okumuş olmak benim için aslında o kadar da sorun değil. Ama işte e, içerik söz konusu olduğunda ve sizlerin beklentisi söz konusu olduğunda e, bu tek başına alınacak bir karar olmadığı için sizden de dediğim gibi bu konuda özür dilemek istiyorum. E, bu arada tekrar bir özrüm daha olacak ki e, sizlere bir e, Stephen King okuma etkinliği sözüm vardı ama e, Aralık ayı benim için biraz sıkıntılı bir süreç olduğu için işte e, dükkanın evrak işleriydi, vergi işleriydi derken e, istediğim şekilde verimli başlayamadığım için onu askıya almak durumunda kalmıştım. Onu Ocak ayı için yapabiliriz. E, bu konuda da sizlerden özür dilemek istiyorum. E, bu videoluk benden bu kadar. E, umarım videoyu sevmiş ve videodan keyif almışsınızdır. E, beni ilk kez görüyorsanız ve içeriğim hoşunuza gittiyse e, kanalıma abone olarak ve e, bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşarak daha fazla hızlı bir şekilde insanlara ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.